They'll be calling me royalty.
Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta bir çekiliş yapmıştım ve şimdi bu çekilişin sonuçlarını açıklamam lazım. Üzerinden tam bir hafta geçti arkadaşlar. Yani 4 tane şartım vardı. Bu şartları zaten videoda söylemiştim. Bir de açıklama kısmında yazmıştım. Şimdi arkadaşlar videonun altına yorum yapan arkadaşların hepsini şöyle tek tek aldım. Çok fazla yorum yok. O yüzden şansınız çok fazla. Şuraya geldim arkadaşlar. Normal bir çekiliş çarkı sitesine girdim. İsimleri yazdım. Totalde 2, 4, 6, 8, 10 kişi falan var arkadaşlar. Çekilişi başlat diyeceğim. Kime çıkarsa ona 1380 RP hediye edeceğim. Bakalım kim şanslı. Arkadaşlar Öylesinet 22 adlı arkadaş bana Instagram üzerinden ulaşsın. Ben kendisine RP hediye edeceğim. Belki video çekerim, belki çekmem, bilmiyorum. Ama arkadaşlar kazanan gördüğünüz gibi Öylesinet 22 adlı arkadaş. Bu arkadaşa ben iletişime geçerim. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir solo Darius videosuyla karşınızdayım. Ben Erdinç. Bugün arkadaşlar karşımızda Ryze amca var. Yani Ryze arkadaşlar abo sürat coşkusuyla girmiş. Daha yeni gördüm. Yakalamakta problem çekeceğimiz bir karakter ve menzilli bir karakter arkadaşlar. O yüzden ilk başlarda sıkıntı çekeceğiz belli ki. Gerçi Ryze her türlü güçlü ya. Şuradan 3. çalıya girip bir cheese taktiği yapmak istiyorum. Umarım başarılı olurum. İlk defa geliyor arkadaşlar karşıma. O yüzden tam olarak nasıl bir matchup olur, nasıl bir karşılaşma olur bir şey diyemiyorum. Ama çok da kanser bir hero değil bildiğim kadarıyla. Oynarız yani buna. Oğlum niye flash attın ya? 3 tane kaç flash geldi? Güzel. Karşımızdaki adamın bir de kill'i var. Başarılı. Videoda hoşuna giderse like atıp abone olmayı unutma. Moral motivasyon açısından beni çok fazla desteklemiş olursun. Ve inan bana ihtiyacım var. Şimdi bu çocuğa oynamak istiyorum geldiğinde de itemli gelecek ya.
İçimi kemiriyor. Bu ne ilk ne son. Tut.
Oğlum bu Twitch'in burada ne işi var kanka? Ya bunlar hep sıkıntılı ya.
Takımından biri katledildi.
Allah Allah.
Gücüme dayanmayacağım.
Domino taşları gibi.
Kaç önümden yalaka. Demasya kan denizinde boğulacak.
Reis amca flash attı.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Ultim yok kanka ya.
Orada kal. Parşömen.
Her geri dönüşünde seni yeniden katledeceğim.
İyi lan, güzel.
Baltam biçmeye doymuyor.
Bitmiyorlar arkadaşlar. Maalesef TR serverında bitmiyorlar. Yani TR serverını kötülemek için değil ama sadece burada oluyor anasını arvadını. Bir dönem EOS'te oynadım. İnanın bana çok nadir rastlamışımdır. Hatta rastlamamışımdır yani. Ama maalesef adamın yok mentali bozulmuş, yok minyonunu çalmış, yok bilmem ne olmuş.
Demasya bir hastalık.
Bütün adamların oyununu bok ediyor yani şu anda Twitch. Ya gerçek mi bu ya?
Mücadele beni bekler.
Ama şurada kim biri vardı orada bu arada.
Aslanları yuvalarında katlet. Ne kırılgan, ne değersiz.
Bize dive atabilirler.
Savaş yaklaşıyor. Güzel ve sonu gelmez savaş. Yaralan. Buraya kadar.
Of of. Gene garip bir oyun dönüyor. Adamlar trollüyor ama ona rağmen kazanıyorlar. Bizim mid çok kötü fitliyor çünkü. Allah Allah. Neyse. Bizim skorumuz ve durumumuz iyi gibi. Reis amca gerçi yapmış ha, farm falan yapmış yani.
Ya da bir yıl daha yerinde sayma.
Senin flash'ın duruyor mu acaba?
Zaaflarından faydalanacağım. Benden saklanamazsın.
Ürünleri alamayacaklar.
Kurtulma şansını kaçırdın.
Güzel. Bunun flash da yok.
Savaşmakta da özgür ol, öldürmekte de.
Rammus ulti.
Kralları susturup ilahları katledeceğim. Dünya kaosa teslim olacak. Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Yasuo ne oldu?
Ben kurtarıcı değilim. Ben celladım. Bir imparatorluğun sonuna tanık ol. Zavallı. Mühürle. Kokunu aldım bir kere.
Parşömen.
Twitch'i karşılayalım. Base atamayacağız, mecburuz.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
<coughs>
Çık karşıma.
Domino taşları gibi.
Bu benim elimden olacak. Yanlış tarafı seçtin.
Ultim yok gene ya. Anasını arvadını ultim yok gene.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek. Zorbalar alaşağı olacak.
Bir rakip katledildi.
İlahlarla krallara tahammül ettiğim yeter.
Ghost'umuzu da kullandık. Ay.
Bir rakip katledildi.
Sejuani ne tanklıyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ve azim.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Seriye bağladı.
Ama böyle bir çalış yok ha kanka. Böyle bir çalış yok ha Seju.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Rakip ikiledi.
Bu iş burada bitecek. İmparatorluğun iti. Uluyan sesim savaş ve ölüm getiriyor.
Aman vermiyor.
Bana karşı durduğuna pişman oldun mu?
Oldu bence. Geleyim kanka, geleyim de. Ryze problem.
Aslanları yuvalarında katlet.
Yani skorumuz gayet iyi de güzel oyun çıkmıyor şu ana kadar arkadaşlar. Aslına bakarsanız kasmış bir durumdayım. İyi tanklarım, iyi stack yaparım.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemerleri.
Ama kill çıkaramıyoruz. Sanırım birazcık erken davranıyorum. O yüzden oluyor. Yani ulti atma konusunda en azından. Şimdi 16 olursam ama ultimiz sürekli kalacağı için daha iyi olur.
Korkunun kokusunu alıyorum.
Güzel.
Kulen yerle bir oldu.
Avım sensin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
O Yasuo red buff'ımı çaldı benim. Ve bunun bedelini ödeyecek.
Çağın insanları
Seriye bağladı.
Aa,
Buraya kadar.
Ve bedelini ödetti bize. Anasını arvadını ya. Flash'ımız gitti bir de.
Takımından biri katledildi.
Öyle bir stun yok ya. Neyin stun'ı bu kanka ya?
Güç deryasına bir damla daha.
4 saniye. Stun yemişiz. Ya Astera'mız olsaydı böyle olmazdı işte. Kim vuruyor bize hasarı? Tabii ki de Twitch vuruyor. Şöyle zırha gidelim. Bir tane daha zırh yapacağız. Çivili yapabiliriz. Ya da Randuin yapabiliriz. İkisinden biri.
Savaşmakta da gözüm yok, öldürmekte de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burada öleceksin.
Bir rakibi katletti.
Önce sen, sonra da tasmanı tutan kimse o.
Rakip seriye bağladı. Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Kargaşa.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Domino taşları gibi.
Kulen yerle bir oldu.
Üstüne biraz kırmızı bulaşmış.
İnhibitörün havaya uçtu.
Ben celladım.
Sımsıkı.
Devrenin şiddeti.
Son nefesini
Savaştı.
Ah ulan Lulu. Ah benle bir olsan. Ah benle bir olsan orada neler yapacağım ya. Oğlum ne vuruyor bunlar ya? Kesinlikle Randuin bu arada.
Hükümdarlar kayıtsız, gevşek olur. Oysa kurtlar her zaman aç.
Zapt et.
Şak! Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Hepimiz kurduz.
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Bu güç yok etmek için var. Ne ilah tanır, ne insan, ne de başka şey.
Bir rakibi katlettin.
Ne kırılgan, ne değersiz. Şu minik kuzuları çayır.
Çayırlara çıkarma vakti geldi de çıkaramıyoruz. Çayırlar dolu. Reis amcaya fokus atmamamız lazım. Zonya'sı var. Yani Yasuo ya da Twitch'i kesmem lazım benim.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Savaş zavallıyla kralı, avla avcıyı ayırır.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Güzel.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede. İnhibitörün devreye girmek üzere. Takımın bir inhibitörü havaya
Sanırım bu sefer bitti.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
uçurdu. İnhibitörün tekrar devrede. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Rakip ikiledi. 2'de 2. Katliam.
Sonunda güzel bir hareket oldu. Şu kanser oyuna.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Of.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Allah Allah. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Şu salağı tabii ki vermeyeceğiz. Yani Lulu oynadı. Sejuani de oynadı. Eşe de verelim. Devam diyelim. Hasarlara bakalım arkadaşlar. 19 LP vermiş. Sesimizi kazanmışız. 17-4-6 oynamışız. Ve hasarlarda da gayet iyi durumdayız arkadaşlar. Büyük bir ihtimal YouTube'a gider. Eğer hoşuna gittiyse lütfen like atıp abone olmayı unutma. Gerçekten şu videoları çıkarmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ve inan bana hani 10 tane oyun atıyorsam bir tane bu şekilde çıkıyor. O yüzden like atıp abone olmayı unutma. Teşekkür.